Derviş ağınız hak dost deriz, derviş ağınız dervişam. Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar, Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar. Bu can emanet, bu bedene, sonunda sararlar kefene. Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar, Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar.
Başkanımla tabii kısa bir yürüyüşe çıktık. Parkımızı geziyoruz. Buraya gelme sebebimiz belli efendim. Niyetler halis, akıbet iyi olur inşallah. Yağmur duası için Akçaşehir'deyiz. Akçaşehir'in güzel insanlarıyla beraberiz. Evet, şimdi tabii yanımda yakışıklı, karizmatik, değerli başkanım, abim, sevdiğim insan. Ben buraya gelirken size başkanım dersem biraz mesafe oluyor gibi başkanım da. Ama halle
Biz bu şekilde halinizi kabul ediyoruz. Kafanı yorma Mehmetciğim.
<laughs> Eyvallah başkanım.
Yani ben şöyle düşünüyorum.
Eyvallah.
Hep düşündüğüm kelime şu. Koltuklar, makamlar, para, pul, şan, şöhret geçicidir.
Evet.
Ama dostluklar bakidir.
Allah razı olsun.
Aleyküm selam, hoş geldiniz. Şimdi biliyorsunuz kendimizi ifade etmemiz gerekiyor. Yürekten, böyle kalpten Cenab-ı Mevla'ya. Bunu yaptığımızda illaki o biliyor, illaki görüyor her şekilde.
Amin inşallah.
Adaletin, mülkün, hakın, hukukun, adaletin her şeyi o bildiği için biz ne yaparsak yapalım. Şuramızda düzgün olduğunda Allah, Cenab-ı Allah onu isteyeceğiz ki verecek. Ben hep söylüyorum. Mevla'dan isteyelim. Cenab-ı Allah'tan isteyelim. Ona yalvaralım. Ben diyorum çocuklarımızı herkesin hani böyle bu ortamın sadece Soner Yeşiltaş'ın ihtiyacı değil. Sadece Akçaşehir'in ihtiyacı değil. Bu bölgemizin genel olarak bir kuraklık olan bir bölgemizin Mevla'ya derdimizi yalvaralım, isteyelim ki biz yağmurumuzu, suyumuzu, her şeyimizi veren de o, alan da o.
Onunla yana şüphemiz yok başkanım.
Biliyorsunuz şeyde de kuraklık bir yıldayız. Ondan istememiz lazım. Elmalarımız eksi 13-15 derece altında donda. Bu bölgede elmacımızın, çok büyük çiftçilerimizin zararı da var. Geldiğim 13 aydan beri Göksu diyorum, Göksu diyorum, akması lazım diyorum. Göksu'nun akması lazım. Bu memlekete, kurak memlekete sularımızın ihtiyacı var. İhtiyacımız var. Hayvanlarımıza yağmurun ve kuyularımız gidiyor arkadaşlar. Barajlarımız bitiyor. Arazilerimiz kurak arazilere dönüyor. Çölleşmeye gidiyoruz. Ya diyorum ki 2 ay. Göksu bize 2 ay aksın. 2 ay. Son 12. 1. ay bize 2 ay aksın. Kanallarımıza 2 ay aksın diyorum Göksu.
Başkanım şunu soracağım ben. Geçenlerde bir don yaşandı. O da bir hani asrın felaketi diyebiliriz aslında. Yani kötü bir durum yaşandı.
Bence de yani. Aynen.
Çünkü elma üreticileri bayağı bir mağdur oldular.
Evet.
Bu mağdurlukla alakalı yöneticilerimizin, devlet yöneticileri olur, buradaki yöneticilerimiz olur, bir çalışma yaptılar mı? Yani bir gayret var mı? Yardım ediliyor mu? Yardım eli uzanıyor mu? Gibi.
Şimdi şöyle ben biliyorsunuz Akçaşehir elmanın başkenti. Biz uluslararasında fuarlara da elmayı tanıtıyoruz. Akçaşehir'i tanıtıyoruz. Çok büyük yerlere bir imza atıldı. İnanın Türkiye değil dünya bizi duydu. Burada elmanın olduğunu tabii.
İnşallah, inşallah. Takip ediyoruz, takip ediyoruz.
Ama ve lakin bizim reklamla işimiz bitmiyor. Devlet büyüklerimizden bu memleketin buradaki bir yaklaşık 70 milyon ton, 70 bin ton elmanın şu anda 1 milyon ton belki çıkar çıkmaz. O da bilmiyoruz. Garantimiz yok.
Oo, zarara bak.
Yani 70 bin ton elma olur. Bu ülkeye direkt ihracat katkısı büyük marketlerle dağıtım oluyordu zaten. Şimdi devlet büyüklerimizden tespite tam net olarak bu memleketin ne elmasına, ne armuduna, ne ekinine, ne buğdayına, ne arpasına daha tam net gelip de böyle bir sabahtan akşama kadar bir çalışma olmadı.
Oo,
Bu memleketten 1500 kişi ekmek yiyor arkadaşlar. Neyin sayesinde yiyor? Elmanın sayesinde ekmek yiyor. Yani ihracat inanın yüzde 60'ı 70'i ihracat bu mal. %70'i.
çok iyi.
İnanın %70'i ihracata gidiyor. Hem de 1,5 dolar diye duydum. Son zamanlarda 1,5 dolara gittiğini duydum. Son 2 ay, 1 ay önce falan. Aynen öyle.
Evet, şu anda tabii yağmur duasına gelenler de bir taraftan gelenler de var. Evet, Efendim Soner Başkanımızın, yani bu adamın bir derdi var. Onu söyleyebilirim. Bu dert kendisi için hazırlanmış, söylenmiş bir dert değil. Akçaşehir adına, hatta tüm Karamanlılar adına diyebiliriz bu dert. Haliyle biz yöneticilerimizden şunu istiyoruz, şunu bekliyoruz. Soner Başkanımız söyledi zaten. Bu konulara biraz daha fazla eğilmelerini, biraz daha ilgi alaka göstermelerini istiyoruz.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz başkanım?
Şimdi Allah izin verirse programımıza devam ediyoruz. Çok yağmurumuz yoğun olacak olursa ikinci bir planımız var. Düğün salonumuzda orada inşa edeceğiz. Yemeğimizi, aşımızı orada yapabiliriz hepsini.
İnşallah, inşallah hazırlıklar yapılmış.
Keşke hazır
Evet değerli dostlar, Akçaşehir'deyiz, yağmur duasındayız. Haliyle güzel bir yağmur yağıyor şu anda dışarıda ama tabii ki Soner Başkanımızın ikinci planını devreye kattık.
değil mi? <laughs>
Soner Başkanımızın ikinci planını devreye kattık. Düğün salonundayız. Akçaşehir'de düğün salonundayız. Artık yağmur duamızı burada yapacağız. Tabii solumda Akçaşehir Belediye Başkanımız, sağımda Ereğli Belediye Başkanımız. Yani ben ne yapacağımı bilmiyorum ama inşallah bu işin içinden de çıkarız diye düşünüyorum. Soner Başkanımıza zaten muhabbetlerimiz oldu ama biraz da hem başkanımızı bir tanımış olalım hem de biraz muhabbet edelim inşallah.
Tabii ki. Evet, ben Ereğli Belediye Başkanı Umut Akpınar. Soner Başkanımın yanına geldik. Bugün bereket gelsin dedik. Yağmur duasını eşlik edelim dedik.
Geldi maşallah, geldi maşallah.
Vallahi biraz önce de telefonla aradığımda dedim bereketi getirdik inşallah. Allah sonu da hayırlı etsin, afetten esirgesin.
Amin inşallah. Amin, amin başkanım.
Tabii ki bölgemiz tarım ve hayvancılık bölgesi. Yağmura ihtiyacımız var. Gerçekten son dönemde hem tarımda hem hayvancılıkta sıkıntılar yaşıyoruz. İnşallah halkımızın, hemşerilerimizin ürünlerini rahatlıkla kaldıracağı, su sorunu yaşamadığı ve gerçekten ülkede güzelliklerin yaşandığı, refahın yaşandığı, barışın yaşandığı bir gelecek diliyorum.
İnşallah.
Biz de bu düşüncelerle burada Akçaşehirli hemşehrilerimizle bir aradayız.
Vallahi başkanım ne güzel konuşuyor değil mi? İnsan özlüyor efendim. Huzuru özlüyor, mutluluğu özlüyor değil mi başkanım yani?
Tabii tabii. Ya bütün derdimiz o.
Neşeyi özlüyor.
Şimdi şu var, biz görev başına gelirken hiçbir zaman rant için gelmedik. Bunu çok net söylüyorum. Allah ömür verirse 4 sene sonra görev süremiz tamamlandığında herkes şunu görecek. Biz iş başına geldiğimizde, görev başına geldiğimizde nasıl başladıysak aynı temizlikte bırakacağız. Hiç kimseye rant sağlamaya gelmedik. Rant sağlanacaksa işte buradaki insanlara sağlayacağız o rantı.
İnşallah vallahi başkanım.
Bu şehirlere sağlayacağız. Soner Başkanımın da ve Akçaşehirli hemşerilerimin de benim yanımda özel bir yeri var. Şöyle bir durum var.
Ben onu soracaktım işte başkanım.
Şöyle bir durum var. Zor günde verilen lokma unutulmaz.
Aa, mevzuyu açabilir miyiz başkanım?
Evet. Tabii mevzuyu açabiliriz.
Ha.
Biz geçtiğimiz günlerde Ereğli Belediyesi olarak bir sorun yaşadık. Çöpte bize hizmet veren firma araçlarını çekti.
Aa.
Evet, bizi sabote ettiler. Tabii ay değil, ikinci haftası bu hafta tabii.
Bu kaç ay önce oldu başkanım? Aa, hiç duymadık.
Yaklaşık 21 araçlık bir ihale vardı. O ihale olmuştu. Bir firma almıştı. Tabii tek başına firma mevzusu değil. Yani bir yerlerden düğmelere basılıyor. O düğmelerin sonunda biz de sıkıntılar yaşıyoruz. Ama o sıkıntıyı halka yaşatmak istiyorlar. Üzücü olan o. Ben her zaman şunu diyorum. Evet, biz Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçildik. Bunu söylemekte bir çekince yok. Ama biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı değiliz. Biz bu insanların belediye başkanıyız. Eğer hizmette bir aksam olursa CHP'li eksik kalır, AK Partili eksik kalır, MHP'li eksik kalır. O zor günümüzde bize destek veren başkanımdı. İlk çöp kamyonunu buradan gönderen bir belediyeydi.
Oo.
O nedenle burası bizim için artık kardeş şehirdir, bizim için önemlidir. Biz de bugün yanlarında olmak istedik. O yağmur duasında biz de dua etmek istedik. Hem Akçaşehir için hem bölge için hem kendi şehrimiz hem ülkemiz için dua etmeye geldik. Allah hepimizin dualarını kabul etsin, güzellik versin.
Şöyle gelelim.
Kimseye sorun sıkıntı yaşatmasın.
İnşallah başkanım, inşallah.
Sağ olun, sağ olun.
Zaten güzellik de ne başkanım? Akçaşehir'e geldik. Yağmur duası için geldik ama daha duamız dedik ya, niyet halis ya, akıbet dair inşallah.
Evet. Tabii, tabii, tabii inşallah.
Hal böyle olunca sağ olsun Soner Başkanım düğün salonunu da bir taraftan ayarlamış. Çok da güzel bir ortam oldu.
Kesinlikle.
İnşallah böyle farklı bir dua olmuş olacak. Ha, Rabbimize ulaşır inşallah.
İnşallah, inşallah. Allah'ım sonunu hayırlı etsin.
Amin inşallah.
Tarımla, hayvancılıkla uğraşacak herkese bol kazanç versin. Esnaflarımıza bol kazanç versin. Bu bölgede tarımı ve hayvancılığı bitirirsek yaşamı bitiririz.
Aynen aynen.
İşte doğayı bozduk. Doğayı bozduk ve maalesef bu hale kaldık.
Maalesef. Maalesef.
Yani aklın ve bilimin hakim olduğu bu dönemde eğer doğaya zarar verirsek, aklı ve bilimi kullanmazsak sonra yani Allah bize akıl vermiş. Diyor ki ey kulum sen doğru olanı yap, ben gereğini yaparım.
Yani.
Ama biz doğru olanı yapmıyoruz. Bundan sonra inşallah bazı şeylerden ders çıkartırız da doğru olanı hep beraber yaparız.
İnşallah. İnşallah başkanım, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Vallahi çok memnun olduk.
Sağ olun. Ben de memnun oldum.
Evet, Umut Başkanımızın dillerinden dökülen bu güzel kelimeler efendim.
Evet.
Gönül tabii bunu istiyor. Güzel olan her şey ne varsa insanlık için olsun istiyor.
Evet. Tabii.
Başkanım çok sağ olun.
Tüm derdimiz o. Ben teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Sağ olun, sağ olun.
Kolay gelsin. Herkese güzel günler diliyorum. Bereketli zamanlar diliyorum. Umutla kalın, mutlulukla kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
İnşallah, inşallah. Selamun aleyküm. Otur, otur, otur.
Aleykümselam. Yok kalkayım başkanım ya.
Evet efendim, şöyle güzel bir masadan başladık.
Evet.
Bize yoldaşlık edenler de var. Beraber olduğumuz insanlar da var. Ama tabii ben kendisini tanıtmak isterim. Yeniden Refah Partisi Akçaşehir Belediye Başkanı Mehmet Serin.
Akçaşehir Belediye Başkanı Mehmet Serin.
Başkanım öncelikle hoş geldiniz. Yağmur duasını yaptık, ibadetler yapıldı.
Hoş bulduk. Evet, yağmur Evet.
Söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Vallahi söylemek istediğim sağ olun, Allah razı olsun. Buraya kadar teşrif ettiğiniz için bizi onurlandırdınız.
Eyvallah.
Gururlandık. Öncelikle de Soner Başkanıma çok çok teşekkür ederim. Bu şeyleri hazırladığı için.
Ay maşallah.
Yani benim diyeceklerim bu kadar yani.
Abi dualar yaptık. Namazlar kılındı.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Tabii büyük eksiklik, su ihtiyaç.
Amin. Aynen.
Burada da büyük büyük ihtiyaç.
İhtiyacımız var.
Söylemek istediğim şeyler var mı?
Vallahi Allah dualarımızı kabul etsin. Yani yağmur bekliyorduk. Yağdı. Çok çok şükür.
İnşallah.
Çok şükür.
İnşallah daha güzelleri gelir inşallah.
Aynen.
Her gün olsun inşallah, değil mi?
Aynen inşallah. Teşekkür ederim.
Eyvallah, teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkürler. Söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Yarın da Çoğulu köyünde var yağmur duamız.
İnşallah.
İnşallah herkesi bekliyoruz.
İnşallah. Allah razı olsun. Evet, yarın tabii bunu da söylemek lazım. Yarın da yine Çoğulu köyümüzde de bir yağmur duamız olacak. Ne diyelim, Allah dualarımızı kabul etsin. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ana.
<laughs> Mehmet abim, hoş bulduk.
Muhtarım hoş geldin. Vallahi işaret etmese İsmail seni görmediydim ben yani ha.
Nasılsınız? Evet. Hoş geldiniz.
Evet.
Buradan öncelikle belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz bu programı hazırladığı için. Yani memleketimiz kurak gittiği için bu dualara Allah'ım bizi inşallah boş çevirmez.
Amin, amin inşallah.
Yani böyle birlikleri, böyle toplulukları sağlamak bizlere, görevliler olarak bizlere düşüyor. Elimizden geldiğini de biz de yapıyoruz. Yarın da Çoğulu köyümüzde inşallah bu programı biz gerçekleştireceğiz.
İnşallah.
İnşallah herkesi buradan Karaman halkını, tüm çiftçilerimizi davet ediyorum.
İnşallah zaten davetimiz yapılacak inşallah.
Size de bu programı çektiğiniz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun muhtarım.
Allah'ım bu yağmur dualarında da katkıda bulunan, yardım eden bütün çiftçi kardeşlerimize, halkımıza, vatandaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun muhtarım. Sen de hoş geldin, sefa geldin inşallah.
Hoş bulduk.
Tabii muhtarımız Çoğulu köyümüzün muhtarı efendim. Onu da söyleyelim. Geçmiş zamanda beraber olduk. Beraber olduk. Burada da nasip oldu. Yine karşılaştık.
İnşallah.
İnşallah yarın yine karşılaşacağız.
İnşallah.
Evet, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Allah kabul etsin inşallah.
Başkanım sizi bir tanıyalım önce.
Kamil Kısacıkoğlu, Milliyetçi Hareket Partisi Karaman Merkez İlçe Başkanı.
Ay maşallah. Evet, tabii Karaman'dan da katılanlar var. Bunu da söylemek lazım. Başkanım hoş geldiniz diyelim tekraren.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Dualar yapıldı inşallah.
Aynen. Allah kabul etsin inşallah.
Tabii bu bölgenin en büyük sıkıntısı su.
Evet.
Su inşallah bu bölgenin su sorunu da bir an evvel çözülür diye düşünüyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Konuşmalarda şunu çok sıkça dile getirdiler. Göksu'nun suyu boşa akıp gidiyor.
Evet. Göksu akıyor, biz bakıyoruz maalesef.
İnşallah bunu hükümetimiz buna bir çalışma bir an evvel yapar.
İnşallah.
Çünkü ihtiyaç var. Buralar çökerse bence İç Anadolu, hatta Türkiye'nin büyük bir kısmı çökmüş olur yani.
Biz de aynı konu konuşuyorduk. İl Genel Meclis Üyemiz, Yiğit abi, Süt Birliği Başkanımız. Aynı konuyu daha az önce konuşuyorduk. Suyla alakalı problemleri konuşuyorduk. İnşallah çözümü alınacaktır. Önlemleri alınacaktır.
İnşallah başkanım. Sizden bunu artık özellikle istirham ediyoruz yani.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Bunu söylememiz gerekiyor. Burada tabii Başkanımız görev ne? Süt Birliği Başkanı.
Karaman Süt Üretici Birliği Başkanıyım.
Süt Üretici Birliği Başkanı. Evet.
Ya şimdi biz handikap olarak şunu söylüyoruz. Misal bizim bu bölge 7 tane ili su kısıtlı bölgesi ilan ettiler. Bu su kısıtlı bölgesi ilan edilmesiyle beraber büyükbaş hayvancılık işletme açma izni verilmiyor. Yani bizim derdimiz şu. Yani insanlara sadece yasakla bir yere varamayız. Çözüm üretmemiz lazım. Yani dış havzadan bu bölgeye su getirmezsek 7-8 yıl içinde yani yer altındaki havzadaki suyumuz tamamen bitecek.
Yasaklar insanı dediğiniz gibi bir yere getirip götürmez yani.
Yani üstadım şöyle söyleyeyim. Şimdi nüfus artıyor, toprak azalıyor. Elinde müthiş bir İç Anadolu gibi havzam var. Mükemmel topraklarım var. Yani buna bir çözüm üretmek lazım.
Başkanım sizi bir tanıyalım.
Cemil Aktaş, AK Parti Karaman Belediye Meclis Üyesi, Ziraat Odası Meclis Başkanıyım.
Oh, tam yerine dokunduk o zaman biz şimdi.
Aynen aynen doğru.
Tam yerine dokunduk.
Valla devlet büyüklerimize, vekillerimize hepsine ilettik. Zaten Karaman'ın sorunu vazgeçilmez.
Peki başkanım, bunu Cumhur Reisimize, yani Cumhurbaşkanımıza bir ulaşılabildi mi bu konuyla alakalı? Çünkü bu olay hakikaten çok büyük bir mevzu yani.
Ben ulaşıldığına inanıyorum. Çünkü bu çoktan beri var. Yani bugün olan bir şey değil.
Değil yani.
Yani yıllardır olan bir sorunumuz olduğu için ulaştığına inanıyoruz yani.
Yani bununla alakalı hiçbir çalışma yapılmıyor mu?
Çünkü
Yoksa çalışmalar var da.
yapılıyor, yapılıyor, yapılıyor. Çalışmalar yapılıyor. Yani Göksu'yla ilgili de biz hatta 6 ay falan oldu. Bakanlığa gittik. Bakan Bey'le görüştük.
Tamam.
Tarım Bakanımızla görüştük. Projeler verdik. Biz Karaman Ziraat Odası olarak vekillerimiz, valimiz, il başkanımız hepsi vardı zaten yanımızda. Tüm yani hepsi ilgileniyor.
Evet, tabi burada annelerimizi görünce dayanamadık efendim. Akçaşehir'in güzide kadınları. Allah razı olsun onlardan.
Yapın kuzum, yapın.
Anam nasılsın?
İyiyim kuzum. İyiyim Allah'a şükür.
Dua yaptık mı duayı?
Yaptık kuzum, yaptık.
Amin dedik.
Amin dedik, yaptık.
İnşallah Rabbim dualarımızı kabul etsin.
İnşallah, inşallah anam.
Senin isim ne anam?
Dursun. Dursun Gökdemir.
Dursun Gökdemir.
He, buralıyız kuzum.
Buralısın değil mi sen?
Hepsinden Allah razı olsun kuzum. Başka ne diyeyim anam?
İnşallah, inşallah Allah razı olsun.
Ha, hepsinden Allah razı olsun.
Bir an evvel yağmurlar gelsin değil mi?
Ha, evet, bolluk, bereket milletimize. Ha, başka ne diyeyim anam?
Allah razı olsun. Allah razı olsun anacığım, sağ olasın.
Pek de konuşmayı bilmiyorum kuzum.
Olsun ya, ben sizin evladınızım, sıkıntı yok. Bir de şu anacığımla konuşalım. Anam nasılsın?
Vallahi iyiyim gülüm.
İsim neydi senin?
Gülşen Çelikbaşı.
Gülşen. Gülşen ana, senin söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Gülşen. Yok gülüm yok, sağ olun.
Yeterli diyorum ben.
Tamam tamam.
Dua ettik, amin dedik yani.
Tabii dedik.
Allah razı olsun.
Allah.
Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Allah kabul etsin dualarını. Allah'ım çok çok bol bereket versin ya Rabbim. Bir diyeceğim ne başka işte.
İnşallah. İnşallah. İsim neydi ana?
Sıddık'a uyar.
Sıdıka.
Uyar.
Peki Belediyemiz tabi bu toplantıyı tertip etti. Yağmur duasına çalışmalarını kattı. Yemekler ikramlarında bulunuyor. Söylemek istediğiniz bir şey var mı
Allah razı olsun. Allah kabul etsin.
belediyemize de teşekkür ediyoruz.
Amin. Amin.
Eyvallah.
İnşallah.
Peki bu güzel ikramlarda bulunan, bu güzel tertibatı, toplantıyı tertip eden belediye başkanımıza, belediyemize söylemek istediğiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Sonuna kadar yanındayım diyorsun.
Allah sonuna kadar yanındayım, destekçisiyim. Çok sevdiğim bir insan.
Oo.
Çok mütevazi, terbiyeli, ondan sonracım dürüst. Yani böyle bir başkana sahip olduğumuz için yani şükürler olsun diyorum.
Allah razı olsun.
He.
Sağ olun. Afiyet olsun, buyurun.
Sağ ol.
Abla sen yemek de koymadın. Ne yapacaksın şimdi?
Nasibim de varsa bir daha gelir.
Gelir ya, gelir. Gönlü bol insanlarsınız sizler ya.
Yani yemesek de olur.
Oho. Ah, laf bitti işte, yemeksek de olur.
Yani yemesek de olur. Duaya katıldık ya.
Ama bizim şu kameranın oradaki arkadaş var ya, açlığa pek tahammül edemiyor o. O yemedi miydi var ya, burada agresif oluyor, sıkıntı oluyor bu. Ne yapacağız, bunu kovsak mı ki bilmiyorum onu da. Neyse, yapacak bir şey yok. Abla isim neydi?
Vallahi niye? Ümran.
Ümran. Ümran abla, hepinize afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Tabii yemek gelmeyen ablalarımız da var burada. Anacığım afiyet olsun.
Böyle bir ikramda bulunduğunuz için çok çok teşekkür ederiz.
Kime teşekkür edeceğiz?
Başkanlarımıza, hocalarımıza, halkımıza, halkımıza her döndü balta.
Ay maşallah. İsim neydi ana senin? Döndü.
Hı.
Döndü ana, buralı mısın sen de?
Buralıyım hocam.
Allah Allah, ben geçen geldim de niye görmedim seni hiç?
Fazla bir çıkmam beni. Serkan getirirse, Serkan getirirse.
He.
Ben kendim aşçı, ben kendim aşçıyım.
Öyle mi abla? Valla ben...
Tatlı yarışına katıldım, aşçı olaraktan katıldım.
Aa, ondan gör, sahnedeydin sen yani.
Ha, tatlı yarışına katıldık. Başkanı şeydim ya, aşçıydım ya.
Tamam, daha sen sanatçıydın yani, sahnelere falan çıktın, sanatçı oldun yani.
Ha. Sahne sanatçı oldum.
Evet. Sağ olasın anacığım, Allah razı olsun.
Sağ ol kuzum Allah.
Anam sen nasılsın?
İyiyim şükür kuzum. Allah'a çok şükürler olsun.
Allah iyilik sağlık versin.
Ayaktayız.
Yemekler güzel mi?
Çok güzel, çok güzel.
Güzel.
Ellerine sağlık bütün başında yapanların, hizmet edenlerin, başkanımızın, köyümüzün halkının, kurbanları verenlerin, hep bütün geçmişler ruhuna varsın.
Ay maşallah maşallah. Tabii bu yemek toplandı, yardımlarla oldu değil mi bu?
Hep yardımda bulunduk. Hep yardımda bulunduk. Tabii
Yardım edenler,
Vallahi
yardımlarda bulunduk.
evet.
sizi bu yüzden çok takdir ediyorum ha. Ben geçen geldiğimde de aynısını söyledim.
Vallahi
Yine söylüyorum.
sağ ol.
Akçaşehirleri bu yüzden çok seviyorum.
Bak hele biz gelen geçen erkek talebeler gelmiş. Ondan sonra hemen birbirlerine fısıldaşıvırdılar. Birer milyar ya beşer yüz lira verdik. Gelen misafirimizi ağırladık.
Tamam bitti işte ya, ne olacaktı?
Tamam, biz misafirperveriz.
Bizim köyümüz birinci bundan yani.
Allah razı olsun.
Hocam.
Misafirperveriz.
Seviyoruz, seviyoruz. Akçaşehir'i seviyoruz. Sıkıntı yok. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Yar yar, Allah yar.
Bizler senin aciz kullarınız. Affı mağfiretine, engin rahmetine, sonsuz lütuf ve ihsanına muhtacız.
Amin.
Ya Rabbi sana sığındık.
Amin.
Kapına geldik.
Amin.
Ellerimizi semaya açtık.
Amin.
Dillerimizi duaya, gönüllerimizi şefkat ve merhametine açtık.
Amin.
Zatını hamd ile tesbih ederek sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam getirerek senden istiyoruz ya Rabbi.
Amin. Amin.
İlahi ya Rabbi, her şey zatına malumdur ya Rabbi.
Amin.
Zor günlerden geçiyoruz. Salgın ve afetlerle, susuzluk ve kuraklıkla imtihandayız ya Rabbi.
Amin.
Gönüllerimizi ve ellerimizi sana açtık, yalvarıyoruz ya Rabbi.
Amin.
Duaların kabul edildiği icabet vaktinde huzurunda niyazdayız ya Rabbi.
Amin.
Hamdimizi, şükrümüzü, duamızı sana arz ediyoruz. Kabul eyle Allah'ım.
Amin.
Rahmetini, bereketini, lütfunu, keremini, inayetini istiyoruz. Nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Hata ve günahlarımızı itiraf ediyoruz. Affeyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, bizleri korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail olan bahtiyar kullarından eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, bizlere sana yaraşır bir kulluk nasip eyle.
Amin.
Hidayet ve istikametimizi daim eyle.
Amin.
Gönüllerimizi sevginle mamur eyle.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin, topraklarımızı rahmetinle gark eyle ya Rabbi.
Amin.
Bol bereketli yağmurlar nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Esirgeme nimetini ya Rabbi.
Amin.
Gönder gökten rahmetini.
Amin.
Lütfet bize inayetini.
Amin.
Ya Rabbi, bize gökten öyle bir sofra indir ki ilk gelenimizden son gelenimize kadar bizler için bayram ziyafeti ve senden bir işaret olsun.
Amin.
Ya Rabbi, bizi lütfunla rızıklandır.
Amin.
Zira sen rızık verenlerin en hayırlısısın ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, bize lütfettiğin her bir rahmet damlasını imanımızın ve kulluğumuzun artmasına vesile eyle ya Rabbi.
Amin.
Bedenimize ve ruhumuza ferahlık sebebi eyle ya Rabbi.
Amin.
Çorak ve kurak topraklara bolluk ve bereket kaynağı eyle ya Rabbi.
Amin.
Bize nimetini en güzel şekilde ikram eyle ya Rabbi. Gönlümüzde sevincimizi, ticaretimizde bolluk ve bereketimizi artır ya Rabbi.
Amin.
Piri faniler hürmetine, beli bükülmüş dedeler hürmetine, beli bükülmüş nineler hürmetine, emziren anneler yüzüsü hürmetine, günahsız beldeler, bebeler yüzüsü hürmetine, sabi sübyan günahsız çocuklarımızın yüzüsü hürmetine, bizi rahmetinle, şefkatinle ve merhametinle kucakla ya Rabbi. Bizden yağmurunu esirgeme Allah'ım. Ya İlahi, bağışlayan sensin. Bizler günahkar kullarınız, boynumuz bükük huzurundayız. Affımızı ve mağfiretimizi istiyoruz ya Rabbi.
Amin.
Ahirete göç eden kardeşlerimize rahmet eyle.
Amin.
Şafii Kederli hastalarımıza şifalar ihsan eyle. Rahmetine susamış gönüllere, çorak kalmış arazilerimize yağmurunu lütfeyle Allah'ım. Senin hazinende bol ya Rabbi, bol bereketli yağmurlar ikram eyle Allah'ım. Amin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.